Kaderimin Oyunu'nda Cemal ile Asiye arasındaki sır sonunda açığa çıktı. Nedret bu sırrı öğrendi. Zaten Nergis'in en zayıf halka olduğu birçok kişi tarafından biliniyordu. Yani Uğur bile bu kadar yaşanana rağmen açık vermedi ancak Nergis bir çuval inciri berbat etti. Yeni bölümde izleyenlere gösterilene göre Cemal'in kovulduğu yönünde bir izlenim veriliyor. Fakat kovulan Cemal değil. Yüksek ihtimalle Nedret hemen her şeyi açıklamayacak. Bazı iğnelemeler yaparak Cemal'e laflar sokacak ve Helin'i üzmemek adına bunu ilk etapta söylemeyecek. Fragmanda salondan kovulan büyük ihtimalle Raci olacak. Çünkü Harun'un açısına bakılırsa kovulan Cemal değil de Raci gibi görünüyor. Diğer teori ise Nedret her şeyi itiraf edecek. Buna inanmayan Harun Nedret'i kovacak. Ama ilk teori tarafındayız. Kovulanın Raci olmasını bekliyoruz.